Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda ben sizlere teknoloji radarından bahsetmek istiyorum. Genelde büyük şirketlerin kullandığı bir takım teknolojiler oluyor ve bu teknolojileri ilk başta deneme aşaması oluyor, gözetleme aşaması oluyor, tamam kullanalım dedikleri aşamalar oluyor. Bir sürü de aşamaları var. Genelde büyük şirketlerin bilgi işlem kısmında çalışan ve mimarlık yapan insanlar tarafından oluşturuluyor. Mimarlar hangi proje için hangi tool'ların, data sistemlerinin, dillerin kullanılacağına karar veriyorlar. Ve öyle bir mimariyi, bilgi işlemin altyapısını tasarlayan, o mimarisini yapan insanlara deniyor. O mimarlık, architecture ünvanı diyeyim. Ben de şu an bizim şirkette buna benzer bir çalışma yapmak istiyorum. Bu videoda da Zalando diye bir şirket var. Bu Trendyol ya da Hepsiburada'ya çok benzeyen bir şirket. E-commerce şirketi. Yani online ticaret platformu gibi ve bu Almanya'nın en büyük şirketlerinden biri online olarak. Ve İsveç'te var, İngiltere'de var, çoğu ülkede var. Ve onların kullandıkları framework'leri, altyapıları, dilleri ve data sistemlerinin videosunu yapayım dedim. Çok yararlı olacağını düşünüyorum. Hem de size bir hemfikir verir. Hangi dilleri çalışmanız gerektiğini. Bu sadece Zalando için, hani bütün şirketlerde bu geçerli değil. Ama oldukça hani sadece internet ve e-commerce üzerine, yani e-ticaret üzerine oluşan bir şirketin kullandığı diller, yani en güncel dillerdir diye düşünüyorum. Çünkü çok hızlıca ondan da bahsedeyim. Bir bilgi işlem elemanı olarak çalıştığınız şirket çok önemli. Bazı şirketler dijital şirketlerdir. Mesela bu şirketin sunduğu değer dijital bir değer ve dijitallik üzerine. E-ticaret. Ama mesela benim şu an çalıştığım şirket tuvalet kağıdı yapıyor. Bir ürün şirketi. Yani bir ürünü alıp satıyorlar ve bilgi işlem kısmı birazcık daha masraf yaratan kısım olarak değerlendiriliyor. O yüzden bütçe kısmında da daha az yatırım yapıyorlar. Bu benim birazcık daha yakınmam diyebilirim. Çünkü çoğu şirket artık dijitale kayması lazım ama kaymakta zorlanıyorlar. Hele böyle ürün bazlı bir şirketse, sunduğu, sattığı raflarda bulabileceğiniz bir ürün varsa I T kısmı birazcık daha masraf diye bakıyorlar. O yüzden kariyer planlamanızı yaparken ya da nerede çalışmak istediğinizi düşünürken, eğer gerçekten iddialı bir yazılımcı olmak istiyorsanız da size bir yani yazılım firması ya da dijitalin, dijitalleşmenin ön planda olduğu şirketleri öneririm. Çünkü o, onlara daha fazla masraf diye bakmayıp zaten biz buradan para kazanıyoruz, o yüzden buraya yatırım yapalım diye düşünen bir şirket kültürü oluşturulabiliyor o tür şirketlerde. Neyse, konumuza dönelim. İlk başlarda dillerden başlamak güzel olur çünkü diller genelde her şeyin temeli oluyorlar. Kullandıkları diller şu an mevcutta. Hani daha önceden kullandıkları ve bütün altyapıları onların üzerine kurdukları diller. Go, Java, JavaScript, openapi, Swagger, Python, Scala ve Swift. Yani bunlar günlük şirket hayatında en çok kullanılan diller. Zaten test edilmiş, zaten üzerine bütün kütüphaneleri, her şeyi yazmışlar. Bu dilleri kullanıyorlar.
Ama mesela daha önceden kullandıkları ama yok beğenmedim kullanmayalım ya da deneme aşamasında vazgeçtikleri diller Rust, Haskell, bilmiyorum, Clojure, onu da bilmiyorum. Üç tane dil varmış. Hani bunu bir denesek mi? Bakın şöyle güzel, şunu yaparken bu diller güzel kullanışlı olabilir dedikleri dillermiş ama kullanmayı vazgeçmişler. Deneme aşamasında oldukları, hani bunu kullansak mı diye de denedikleri R varmış o data science için. Bin kere söylemiştim R dili diye. <laughs> Belki izlemişsinizdir. Ve ama daha çok bir proje proje yapmamışlar anladığım kadarıyla. Ve bunu nasıl projeleştirilebiliriz diye bakıyorlar. Trial yani deneme, yani proje aşamasında ama büyük bir proje değil ya da çok büyük bir bütçe yok. Hadi minik bir e, kanıtlama projesi yapalım dedikleri diller. O kanıtlama projesi de M V P, M V P diye bir tanım vardır. Minimum Viable Product. Yapabileceğin en basit, en temel proje yaparsın ki çalışıyor mu çalışmıyor mu diye görürsün. Şimdi madem M V P dedim, onu da içini açmam lazım sizlere. M V P Minimum Viable Product denen olabildiğince basit bir şekilde geliştirilmiş, hiç herhangi bir şey, yani şöyle bir değseniz patlayacak şekilde oluşturulmuş bir yazılım sürecine denir. Başka şeylerde de kullanılabilir ama şu an yazılım konuştuğumuz için yazılım anlamında M V P denir ona. Mesela bir örnek vermem gerekirse kullanıcı giriş ekranını düşünebilirsiniz. Hani oyunlara girerken ya da bir Facebook'a herhangi bir şey girerken bir ekran vardır. Şifre yazarsınız, kullanıcı adını yazarsınız, girersiniz, başarılı bir şekilde girdi der. Mesela M V P yaparken sadece o girme işlemlerini ve kontrol yaparsınız. Şifreyi unutulmuş, yanlış girerse ne olmuş, hiçbir şey koymazsınız. Sadece M V P'de şeye bakarsınız. Başarılı bir şekilde kullanıcı girebilecek mi? Ya da çok azıcık daha giremediyse hatalı, e, diye bir pop-up çıkartabilirsiniz. Önemli olan hani şeyi bağlamazsınız. Ondan sonra ben şifreyi unuttum, beş kere yanlış girerse artık bir tane captcha çıkartalım. Onları hiç düşünmeden sadece olabildiğince basit, basit tutup bakalım isteklerimiz karşılanacak mı, karşılanmayacak mı diye düşünülen bir terim. Neyse ben devam edeyim. Bu deneme aşamasında, M V P yapımı aşamasında olan diller ise GraphQL'miş, Kotlin'miş ve TypeScript'miş. Ha, bunlar eğer başarılı bir şekilde yapılırsa, isteneni verirse de artık yavaş yavaş belli bir olgunluktan sonra adapt ettikleri, yani sahiplendikleri bir dil haline gelebilir. Ama bunun üsttekiler zaten çoktan sahiplenilmiş diller. Bakın burada da yazıyor. Mesela en çok Python'mış şu ortada yaklaşan. Ne kadar ortaysa o kadar iyi kısaca. Data Management kısmına bakarsak da Amazon Web Services, bu A W S diye gözüken ve A W S diye okunan İngilizce'de. Yani A W S'lerin hepsi neredeyse. A W S S Q S, A W S S N S. Ben de bilmiyorum yani sizin gibi okuyorum. E, çünkü benim uzmanlaştığım bir alan olmadığı için herhalde cloud data servisleri bunlar.
E, A W S S üç, A W S E M R, E M R. E, bunları öğrenebilirsiniz. Ben çok bilmiyorum gerçekten bu konuda. Ama çok fazla benim tanıdığım insanlar var Amazon Web Services hakkında kendini geliştiren. Bunlar en çok kullanılmış ve denenmiş olarak bu şirkette kullanılıyor. Ve onun dışında bir sürü başkaları var. Mesela Spark var. Onu ben tecrübe etmiştim. Kafka var. Kitaplarını okumuştum. E T C var. <laughs> E T C D var. Elasticsearch, onu biliyorum. İşte bunlar da kullanılanlar. Mesela kullanılmayanlar artık MySQL birazcık es-, kullanmayalım demişler ki bilinir yani MySQL. MongoDB, o da çok kullanılan bir şey. Ben de şaşırdım niye eskiye atmışlar. Belki kurumsal bir stratejik karar almışlardır. Bundan sonra bu tür database, data management konularına Amazon Web Services Cloud üzerinden, bulutlar üzerinden gideceğiz diye bir karar almışlardır. Onun dışında yani bunlar da kullanılmayanlar, en azından bu şirket için. Hani hemen panikte olmayın eğer biliyorsanız. Sadece bu şirket bazında. Ee, göze çarpanlar mesela A W S Kinesis diye bir şey varmış. O göze çarpmış. Google'ın Bigtable diye bir şey varmış. Ama bunlar neymiş bir bakalım diye düşünüyorlar. Ve ciddi artık bir projeleştirelim dedikleri de yine A W S. Büyük ihtimalle Amazon'la bir anlaşma yapmışlardır. Ki Amazon Web Services de Amazon çok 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 ciddi bir yatırım yaptı bu cloud işlerine, data management işlerine. Çok iyi de ürünleri var. Yani Amazon Web Services üzerinden çok rahat kariyer yapıp ilerleyip yurt dışına çıkmak istiyorsanız ya da Türkiye'de kalmak istiyorsunuz, önemli değil o. E, yardırabilirsiniz diye düşünüyorum. Mesela BigQuery varmış Google'ın, ona bakabilirsiniz. Bir sürü var burada deneme altında olanlarda. Şimdi de altyapı kısmına gelelim. Bu altyapılar yazılımların ya da diğer uygulamaların kurulduğu temel anlamına geliyor. Kullandıkları o temel platformlar Docker kullanıyorlarmış ki bu da Amazon'un. Tomcat kullanıyorlarmış. OpenTracing, bu diğerlerini de çok bilmiyorum açıkçası. Kullanmayı bıraktıkları Stubs diye bir şey varmış. Ve değerlendirdikleri A W S Lambda diye bir şey varmış. Bu da herhalde bir platform artık. Amazon Web Services öyle bir şey yaptı ki o A W S. Yani platformu kuruyor sizlere. Sonra bunu da kullan, bunu da kullan, bunu da kullan. Her kullandığın ekstra şey için bize ekstra para ver. Ama işe de yarıyor o ku-, ekstra kullandığınız şeyler diye bir platform oluşturmaya çalışıyor. S A P de bunu yapıyor. Mesela S A P sistemlerinde S dört HANA diye bir şey var. Onu kuruyorsun. Ondan sonra bununla entegre olan şu sistem var, bu sistem var deyip hepsini tek tek satmaya çalışıyor sizlere. Amazon da öyle. Bakın sistemini kuruyor sizlere ve bununla buna puzzle parçası gibi yapıştırabilirim diyor. Ve öylece bütün puzzle parçalarını tek tek size satmaya çalışıyor ve büyük bir şirketseniz de aslında bu işinize geliyor. Hani uyum sorunuymuş şeymiş.
Ve çok uğraşmadan kolay kolay birbirine puzzle parçası gibi ekle çıkar yapabiliyorsunuz. Teknik de gerçekte ne kadar öyle tabii ki tartışılır. Ama onların da öyle bir vizyonları var artık. Mesela e, e-ticaret platformunda alış satış süreci mi, online ödeme sistemi mi lazım? A W S'in online ödeme sistemi şöyle bir sistem var diyor. Gel o puzzle parçasını tak diyor. İhtiyacın yok mu? Çıkar o zaman diyor. Hani böyle değişik bir konsept yapmışlar. O da aslında çok ilginç. Üzerine araştırmanızı önerebileceğim bir şey. Son olarak da frameworkler. Hangi frameworkleri kullanıyorlarmış diye bakınca tabii ki daha çok yazılım dillerinden baz alınıyor. Mesela Akka'yı kullanıyorlarmış, o Scala'nın kütüphanelerinden. Node.js kullanılıyormuş. Play yine Scala'nın başka bir kütüphanesi. React.js kullanıyorlarmış. Spring kullanılıyormuş. Mesela Android için RxJava kullanılıyormuş. Artık kullanmayı bıraktıkları Spray diye bir kütüphane varmış. E, Drools diye bir framework varmış. Backbone.js'i kullanmayı bırakmışlar. AngularJS bir nokta x diye bir şey varmış. Bunları kullanmayı bırakmışlar. Şu an değerlendirdikleri Vue.js. Bu çok ünlüdür zaten Vue.js. Sonra Redux varmış. E, Angular nokta J S varmış. Aktif olarak kullandıkları framework'e bakarsak da TensorFlow varmış. Bu birazcık daha machine learning için. Google'ındı galiba TensorFlow. Bu machine learning, artificial intelligence'a gelince benim bölümüme yaklaşmış oluyor. OpenNLP. N L P de Natural Language Processing denen bir konsept. Bu da mesela chatbotlarda daha çok kullanılıyor. Ve karşı taraf ne demek istediğini anlaman için doğal dil işletimcisi mi desem, nasıl çevireceğimi de bilemedim ama öyle bir şey. Yani karşındaki bir cümle kurunca bu cümleden ne demek istediğini anlaması için kullanılan bir dil bilimi e, yazılımı ya da machine learning tool'u da olarak da tanımlayabilirim. Değişik bir <laughs> konsept N L P. Bu da herhalde bir tane N L P'nin tool'u. Open N L P, açık N L P. Ama bu chatbotlar özellikle siz de belki tecrübe etmişsiniz, dil bazlı oluyorlar genelde. İngilizce'de çok olgun seviyedeyken Türkçe'de maalesef çok olgun olmuyorlar. Hatta çok komik anılarım var benim e, bu N L P chatbot hikayesinde. İTÜ'de çok güzel araştırmalar yapılıyordu bu N L P konusunda. O bir profesörle görüşmüştüm ben de. Bir tane içecek şirketi için, uluslararası bir şir- içecek şirketi ama Türkiye'de aktifler. Onların da mesela kampanya aktivasyonunu Facebook üzerinden yapabilir miyiz, WhatsApp üzerinden yapabilir miyiz diye görüşüyorduk. Hatta ürün prototipi de hazırlamıştık. Ama Türkçe zor bir dil ve zaten yeterince o algoritmalar, machine learning'ler oturmamış, gelişmemiş ve dil olarak da zor bir diliz. Türkiye'de dahi A I vesaire de güzel e, startuplar vardı ama maalesef bu arka plandaki gelişmediği için chatbot algoritması biz İngilizce kullanalım dedik ve araya bir tane translate ekleyelim dedik. Hani bu senin dediğini anlasın, Çevirsin. İngilizce'deki o hazır yazılmış büyük e, algoritmalardan yararlanalım. Sonra tekrar çevirip kullanıcıya verelim. Böylece o geliştirilmiş algoritma motorundan daha iyi yararlanabiliriz diye düşünmüştük İngilizce'de. Çünkü Türkçe'de gerçekten e, çok gelişmemişti. Sonra müdür geldi, adını yazdı. Müdürün de nasıl Türkçe'de isimler bir anlama geliyor ya. Mesela Can Demir. Merhaba ben Can Demir yazdı. Bir translate etti. Health Iron. Hello Health Iron. Ondan sonra dedik bu o, tamam, o kadar kolay olacak bir iş değil. <laughs> Öyle garip garip e, anılarım da vardı. Çünkü Türkçe'de mesela ufuk diyorsun, horizon. E, çok e, <laughs> komik olaylarla karşılaşmıştık. Yani dalga geçmek için söylemiyorum. Olan bu. Türkçe'de de ek geldikçe e, cümlenin anlamı değişiyor ya kelimeye bakarsanız. Geldi, gelmişti, gelmemişti. Bunlar N L P'yi çok daha zor yap. İngilizce'de not ekliyorsun, negatif oluyor. Hani onun negatiflik şeyi var. Türkçe'de o cümlenin içerisinde fiile eklendiği için çok çok daha e, karışık oluyor. Onun da bir bilim dalı vardı, unuttum şimdi o İTÜ'de konuştuğumuz. Hani bu tamamen bir etimoloji mi? Bir araştırma alanı zaten. E, şimdilik bu kadar. E, <laughs> videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu yararlı olmuştur. Siz de şirketlere bakabilirsiniz. Bazı şirketlerin böyle teknoloji radarları var. Özellikle girmek istediğiniz şirketlere bakıp hangi dili kullanıyorlar, artık hangi dili kullanmıyorlar. Size güzel bir fikir de verebilir. Bu diller ne kadar kullanılıyor, ne kadar kullanılmıyor, hangi şirketler kullanılıyor. Ama bu bir örnek sonuçta. Hani bunu da tüm şirketler için geçerlidir diye düşünmeyin. Neyse, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.